Arkadaşlar bugün Arıgillerle birlikte çok eğlenceli bir Murder Mystery 2 oynuyoruz. Bugünkü bölümde arkadaşlar katil olacağım ve masum taklidi yapıp arkadaşlarımı teker teker yanıma çekip öldüreceğim. Onları var ya çok pis kandıracağım. Hadi o zaman onları çağırayım, başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Orçun, Aleyna, Bilge ve arkadaşlarımı çağırdım. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar kimse kimse de sesle böyle ben katilim, ben şerifim demeyecek, tamam mı arkadaşlar?
Tamam
Şerif
Hiç merak etme
söz verdik söz.
olduğunuzu bile söylemeyeceksiniz.
Ece. Hiç
Tamam birbirimize
Hemen açıyorum.
merak etme.
söz verdik arkadaşlar, sözüm söz.
Arıgiller sözü.
Arıgiller sözü verdik. Hadi başlatalım bakalım.
Arkadaşlar hadi o zaman başlattım. Geçelim de harita seçelim. Arkadaşlar işte gördüğün. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Yeni haritada oynuyoruz. Şuna bakın ya, ne kadar güzel.
Aa, çok güzel çok güzel. Ece uzak duralım
Ana.
Evet.
birbirimizden şimdi. Katil acaba kim?
Bence de şimdi söyleme yok ya.
Kesin Demir'dir ya.
Şerifi de söylemek yok. Şerifi de söylemek yok.
Bence katil kesin benim.
Ay Bilge sen.
Ha, sen mi katilsin?
<laughs>
Orçun sen mi katilsin?
Aa, kaçıyorum.
Aleyna kanka.
Evet ben katilim.
Efendim Ece?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Efendim Ece?
Ben az önce ne gördüm biliyor musun? Gel gel bir şey söyleyeceğim. Bak burada birlikteyiz, tamam mı? Neden biliyor musun?
Tamam.
Ben gördüm birisi bıçağını kaldırdı ama kim göremedim ya. Orçun git ya.
Bilmiyorum ki Ece. Kim acaba?
Merhabalar.
Sarı kıyafetliye
Aha.
Tamam gidiyorum.
benziyordu Aleyna. O yüzden bu işte birlikteyiz. Heh.
Tamam Ece, sana inanıyorum. Ana ben
Kesin Ece veya Aleyna katil.
İnşallah öyledir.
Orçun kesin sen Ne? İnşallah öyle mi de?
Ay pardon. İnşallah Efe katildir dedim. <laughs> Kafam daldı.
<laughs>
Nuriko.
Ay.
Kış, gel gel gel, katili gördüm, katili gördüm, katili gördüm, koşun.
Nerede? What?
Nerede gördü acaba Ece?
Aa, şaşak sesi geldi.
Aa! Arkadaşlar! Arkadan katil Nur'u öldürmüş.
Ben de duydum. Ya bir dakika.
Katil demiş olamaz, kaçın.
Ben buradaydım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onun yanında Ece vardı, Demir vardı, Rüya vardı.
Oh jacuzzi.
Evet, ben neredeydim biliyor musunuz? Gelin göstereyim. Bakın ben şuradan falan gitmiştim.
Göster bakayım Ece.
Aşağıdan geliyorum ben, bakın. Bak Aleyna, gelin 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 gelin.
Ece sen geldiğinde Nur ölmüş müydü?
Ben geldiğimde Nur olmuştu. Ben buradan geldim. Haşır sesi geldi. Yukarı çıktım. Nur buradaydı.
What? Kaçmış.
Nuriko.
Oo.
Ah, orada. Orada katil orada. Katil orada. Koşun. Koşun.
Aa, çabuk çabuk butona basın, butona basın.
Demir mi orada? Rüya mı acaba katil?
Oyamamız gerekiyor.
Aa, ama o katil Paper Face Efe, bu oyun değil.
Ha.
<laughs> Oyunları karıştırdın.
<laughs>
Ama çok benziyor. Aha.
Şöyle, aha.
Arkadaşlar bakın ilerideki odalara bakın.
Allah'ım buradaki şey olay alanını çözmeye çalışıyorum. Acaba kimin burada şeyleri var?
Aha.
Parmak izleri var.
Ay evet, ben de arıyorum şu an.
Nerede? Aha.
Ay ay Aleyna bir şey söyleyeceğim.
Orçun ortada yok. Bilge benim yanımda. Bilge suçlu olamaz.
Ben kimden şüpheleniyorum biliyor musun?
Bilge benim yanımda.
Gel yukarı gel, yukarı gel.
Kimden?
Ben %100 Demir'den şüpheleniyorum. Gel gel, en yukarı gel Aleyna, 50 saniye kaldı. Gelin arkadaşlar.
Geldim. Geldik Ece. Biz hepimiz buradayız. Aha. Demir de burada. Bilardo salonunda.
Neredesiniz?
Aşağı katı, bir aşağı katındayız.
Bilardo salonunda saklanıyor herkes Ece.
Bilardo mu? Hah, geldim.
Evet. Aha bak buradalar.
Arkadaşlar gelin gelin. Ben katilin kim olduğunu biliyorum.
Geldim Ece.
Bakın ben gördüm.
Kim?
Katil kim biliyor musunuz? Benim tabii ki de.
Kimmiş Ece?
What? What ya, konuşuyorduk ne güzel ya.
Aa!
Ya yok böyle şey ya.
Ay arkadaşlar ya bilmiyorum, bir şey oldu bana.
Nasıl olur ya?
Rüyanın güçleri bana geçti.
Çok gıcıksın Ece.
Ya ne oldu ki Aleyna?
Kandırıkçı.
<laughs>
Ben katil olunca seni mahvedeceğim. Göreceksin. Ben de seni kandıracağım.
Rüyanda olursun, rüyanda.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Heh.
Gerçekten ben de aynı şey diyecektim. Katil olursam ilk Ece'ye saldıracağım.
Ben de Ece'ye saldıracağım.
Rüyanda saldırırsın, rüyanda. Hadi o zaman bir sonraki tura geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar bu sefer yine katil oldum. Çok dikkatli olacağım. Bu sefer benden hiç şüphelenmeyecekler. Ay. Arkadaşlar bakın deney odasına gelin. Deney yapabiliriz burada.
Ece sen dediğin için geliyorum. İki kez üst üste katil olman imkansız. O yüzden geliyorum.
Olmam zaten imkansız.
Allah deney yapacağız.
Evet, rüyayı deney yapalım bakalım.
Şey girdi. Ay rüyaysa o zaman yandık şey olur.
Arkadaşlar. Evet ya.
Şöyle.
Ay umarım rüya değildir.
Efe gözükmediğine göre ben Efe'yi aramaya gidiyorum arkadaşlar. Efe gözükmediğine göre Efe katil olabilir.
Ay evet evet.
<laughs>
Arkadaşlar ben katilin kim olduğunu biliyorum. Ay arkadaşlar hemen benimle gelin. Demir benimle gelsene be, benimle gelsene be. Ay Demir gel gel gel. Bak ben ne fark ettim biliyor musun? Yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel.
Aleyna.
Demir.
Ama efendim aa!
Bana niye bu kadar yakınsın ya?
Hani rüya var ya, makineye girdi.
Ya korkuyorum Efe senden.
Makine bittikten sonra error verdi. Katil olursa sadece error verir. Katil olmazsa vermez.
Aha! Rüya burada Ece. Ece Şerif sen gel.
Ay.
Ay Şerif olduğunu söyleyemiyorduk ya, doğru ya.
Arkadaşlar. Ay evet. Orçun.
<laughs> Şerif acaba kim?
Aha.
Oy bir şey. Noriko. Noriko. Katil Rüya gel şurada.
Uğur.
Katilin kim olduğunu söyleyeyim. Gel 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 gel. Gel. Gel gel içeri gel. Katil Rüya neden biliyor musun? Çünkü katil Rüya.
Acil durum kilidi.
Ana bir şeyler yanıyor. Neredesiniz? Ben kayboldum.
Acil durum kilidi.
Ne oldu? Acil
Acil durum
Ay Orçun ne
durum.
kilidi.
yaptın?
Ay neredeyiz?
Ay kaçın. Arkadaşlar katil aramızda birisi olmalı.
Ne oldu? <laughs>
Ve ben üst üste olamayacağıma göre Bilge olabilir.
Aa, yukarıda biri var.
Orçun kesinlikle. Bak.
Katil Bilge mi?
Bence Bilge ya da Rüya da olabilir.
Bence de net bilgi. Ya da acaba Ece mi?
Rüya kesin Rüya.
Ece.
Ya ben üst üste nasıl olabilirim?
Elena ve kalır.
Bak bir tuşuna basıyorum. Bak.
Aha.
Aa.
Arkadaşlar.
Gördün mü?
Gelmiyor. Anladım. O
Bu ne ya?
Bilge.
Yeşil bir şey yok.
zaman annem vurmaya gidiyorum.
Kardeşim. Kardeşim. Gel Bilge, sana bir şey söyleyeceğim. Kardeşim gel.
Ha. Anne son sözlerinde.
Bak kardeşim.
Ya.
<laughs>
Seni çok seviyorum. Rüya! Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Efendim Ece.
Rüyayı
Efendim.
Ne oldu?
gördüm. Rüya şurada Bilge'yi öldürdü.
Ne oldu? Ne oldu?
Ya Kaç Efe kaç. Rüya katilmiş. Kaç bu tarafa doğru kaç.
Rüya mı? Hemen vuracağım onu, hemen vuracağım. Nerede bu?
Aleyna kaç kaç, biz bu taraftan gidelim.
Burada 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 burada.
Tamam tamam, buradan kaçıyoruz.
Burada burada.
Hayır.
Vuruyorum onu da.
Orçun çabuk vur vur vur.
Al sana kedi. Lan vuramıyorum, hayır.
Orçun vursana. Orçun vur.
Vuruyorum al sana. What?
<laughs>
Seni hain seni.
<laughs>
Ece iki kere üst üste nasıl oldun ya? İnanamıyorum sana.
Nasıl?
Bilmem ki.
Nasıl ya?
Yani bilmiyorum. Ay arkadaşlar.
Ya Ece, bir daha sana asla inanmayacağım.
<laughs>
Sana inanan bir daha tavuk olsun, civciv olsun, fare olsun sana inanan.
Bana inanan kaplumbağa olsun be.
Duydun mu beni?
Bana inanan yılan olsun be. Haydi o zaman arkadaşlar.
Arıgiller yemini etmemiş olsaydım senin katil olduğunu bas bas bağırırdım ama yemin ettiğim için susmak zorunda kaldım.
<laughs> Arkadaşlar.
Değil mi? Demir de bence söylerdi kesin.
Ay ne diyor Nuriko?
Of Demir ya.
Ben yine de sana inanırım diyor. Ya Nuriko.
Kız saf mısın sen ya?
Ha öyle bir şey yok.
Saf mısın sen?
Arkadaşlar Nuriko'ma her zaman inanırım. Yes yes yes, yine katil oldu. Şimdi onları öyle bir kandıracağım ki birbirlerine düşüreceğim onları. Yes yes.
Arkadaşlar!
Ay şimdi ay ay ay.
Efe, bu sefer sakın Ece'ye kanma, tamam mı?
Efendim.
Ne derse desin kanmıyoruz.
Aynen ya, nedense hep de şey oluyor.
Arkadaşlar Ece'ye kanmak yok. Tamam mı? Ece'ye kanmak yok. Kimse kanmasın.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bizi gafil avlayamayacak. Efendim Ece?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Orçun niye böyle duruyor?
Evet.
Orçun çok şüpheli gözüküyor.
Yok ya.
Ece'yi sadece takip edeceğim bak şimdi. Seni takip ediyorum.
Yemezler. Aha.
Aa!
Nerede bu Ece? Ben de takip edeceğim. Aha, orada bir haşır sesi geldi. Kesin. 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 Kesin birisiydi ama.
Katil! Demir! Demir! Hayır!
Demir mi?
Demir abinin yanında elinde bıçak vardı. Arkadaşlar!
Ana ya Demir, senden hiç beklemezdim Demir.
Bilge! Çekil oradan, Demir seni de öldürecek Bilge.
Demir senden hiç beklemezdim Demir. İnsan kankasını nasıl öldürür? Aha, saklanın kızlar.
Ay, Demir'in elinde bıçak var arkadaşlar.
Saklanın.
Gördüm gördüm.
Nerede Ece, nerede? Ben görmedim. Ece.
Şu anda ana yerde.
Ece nerede?
Ana yerde.
Bakayım. Aha. Ay! Ay bıçak var evet.
Nur öldürdü.
Ama evet.
Nur öldürdü.
Demir! Demir nasıl öldürürsün?
Aleyna kaçalım, gelin gelin.
Ya Allah'ım kaçıyorum. Kaçalım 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 kaçalım.
Nereden kaçacağız? Buradan değil ki. Aa, Demir geldi. Demir geldi.
Lan ne oluyor?
Yukarı çıkın. Yukarı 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 çık Aleyna, yukarı kaçın kaçın.
Bir şey diyeceğim. Ece yine her oyundaki gibi davranmıyor mu ya sanki?
Efendim Efe? Ece yalan
Niye
Hı hı.
söylemiyorsun değil mi bak?
davranayım? Demir'i görmüyor musunuz?
Ama Demir'in elinde pizza. O pizza ya, bakacağım ben. Şeye benziyor, pizzaya benziyor.
Bak Demir kimin yanındaysa o kişi ölüyor.
Aa! Ya Demir niye öldürüyorsun?
Dibindeydim, öldürdü beni ya. Allah çarptığımı söylemiş oldum ama.
Evet ya, böyle bir şey olamaz.
Efe, Demir beni öldürdü. Seni de mi Demir öldürdü? Ay.
Ya beni de şaka gibi. Gerçi ben tam göremedim ama.
Ben de tam göremedim. Demir vardı. Biri vardı.
Ben vardı.
Ya Ece!
<laughs>
What?
Ece sihir mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gide bir de nasıl şey oluyorsun ya? Ha?
Bilmem ki.
Hile mi yapıyorsun?
Hile var kesin.
Arkadaşlar eğer hile yapmıyorum arkadaşlar.
Oyuna hile koymuş ya.
Arıgillerde hile mile olmaz.
Ama yemin ettik.
Arkadaşlar yemin ettik yani, hile mile yok. Arkadaşlar eğer sizler de nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız bu videoya 5000 like atın ya da ne 5000 ya bu şey asla ölmez. 15.000 like atın. Gün gün bakacağım.
15.000 mi?
Evet, 15.000 atın.
15.000 olduğu zaman nasıl yaptığımı açıklayacağım sizlere.
Like up basın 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 basın.
Arkadaşlar nasıl
Basın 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 basın.
<laughs>
yaptığımı sizlere açıklayacağım.
<laughs> Aferin Efe.
Hadi o zaman bir sonraki tura geçelim.
Tamam, 15.000 like'da.
Şeytan şeytan.
İnşallah gene ama Efe ben bu sefer var ya Ece'ye 500 metre bile yaklaşmayacağım.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> şeytan planlarım yine çıktı. Ay yine katil oldum. Nuriko, Nuriko bak benim elimde ne var? Ayıcık.
Arkadaşlar neredesiniz? Bakın Ece'nin sesi geliyor. Ece artık hangi sihri hangi büyüyü yapıyorsa hep katil oluyor. Sakın Ece'ye yaklaşmayın. Bu bir duyurudur. Sakın Ece'ye yaklaşmayın.
Ben bu sefer harbiden saklanacağım ya.
Ya arkadaşlar ya.
Ben de harbiden saklanacağım. Gelsin beni bulsun.
Arkadaşlar şimdi mikrofonumu kapattım.
Allah Allah.
Beni duymuyorlar. Planım şu şekilde olacak. Şimdi gideceğim, saklanacağım. Bu sefer asla benim olduğumu düşünmeyecekler. Kimsenin olmadığı yerlerde öldüreceğim.
Ece'nin sesi niye gelmiyor ya?
Heh, durun açayım.
Ece suskun. Niye sesi gelmiyor?
Arkadaşlar ya annem geldi de odaya. Ay babaannem. Yok babam geldi de. İşte o yüzden. Ay karıştırdım bir an.
Çok şüpheli, çok şüpheli arkadaşlar. Saklanın. Ece çok şüpheli. Herkes saklansın.
Ben zaten direkt saklanıyorum.
Ben mi şüpheliyim?
Burada beni hayatta bulamazsın.
Bu sefer ben değilim, o yüzden saklanacağım.
Ece, Ece.
Ya benim olduğumu nereden?
Vallahi.
Orçun seni asla bulamaz mıyım? Arkana bak.
What?
Nasıl ya?
Arkana.
Efe, gene mi?
<laughs>
Aa!
Gene mi Ece? Arkadaşlar kaçın, kaçın.
Ben değilim, ben değilim.
Yok böyle bir şey. Yok, yalan söylüyorsun. Asla inanmıyorum. Ben şu blokların arkasına saklanacağım.
Allah.
Burada beni bulamazsın.
Durun mikrofonumu kapatıyorum. Arkadaşlar Aleyna beni çok şey yapıyor. Aleyna'yı hemen bir an önce bulup öldürmem lazım. Tamam baba ya, yatacağım birazdan, Allah Allah. Ay.
Ya Ece. Of, ikide bir de mikrofonunu kapatıyorsun. Bir işlem çeviriyorsun. Anlamadım gerçekten de.
Aleyna odaya babam giriyor. Ne yapma bekliyorsun? Selam babacığım. Aa sesimi açık unutmuşum. Ay baba. Ay Aleyna.
Hain Kosta söyle girmesin odana. Ha? Nerede bu ya? Kaçıyorum kaçıyorum. Beni burada asla bulamaz. <laughs> Bilge.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Evet Ece, dinliyoruz.
Bakın şu yukarıdaki odada ben bir şey gördüm.
Orçun nerede ya?
Oraya gelsenize bir.
Hangi odada Ece?
Yukarıda.
Vallahi ben dışarıdayım. Hiç tehlikede değilim. Çok güzel rahatım dışarıda.
Ay vallahi ben de çok iyiyim.
Oh.
Buradayım. Buradayım. Hayır, arka döndü. Arka döndü.
Ana ne oluyor?
Hayır.
Aa, kaçın! Kaçın! Arkadaşlar canını seven kaçsın!
Ana nasıl ya? Bir dakika. No.
Kovalama bizi! Kovalama! Öldüm ya! Öldüm ya!
Ece öldü mü? Ana bu sefer katil değil miymiş?
Ben kaçıyorum vallahi. Kim katilse bilmiyorum. Şöyle.
Efe sen misin katil?
Hayır. Aa, kim öldürdü beni?
Nasıl
Hayır.
Arkadaşlar öldüm ya.
ya?
Ya birisi görünmezlik kullanıyor.
O zaman Bilge. Nur var, Bilge var, ben varım. O zaman Bilge. Çünkü Nur şey değildi. Nur Bilge'ymiş katil. Bak şey eğer nedir onun adı? Şerif sen Bilge'yi öldür, tamam mı? Allah Allah. Dışarı çıkacağım ben.
Arkadaşlar.
Gel Nur. Bilge'yi bulalım.
Şöyle.
Ana.
Olamaz. Arkadaşlar süre doldu ya. Ne güzel hepinizi haşırtlayacaktım.
Ana Bilge kazandı. Nasıl yani? Sen nasıl ölmedin mi?
Ne?
Ha?
Ne?
Ha ben
Ne?
Üst üste kaç defa alacaksın sen?
<laughs>
Üst üste kaç defa almayı planlıyorsun he?
Arkadaşlar hep beraber yu diyeceğiz, tamam mı? 3 deyince gelin buraya, yanıma dizilin. Yanıma dizilin.
Deziliyorum. Deziliyorum.
1, 2, 3.
3, 2, 1. Ay ben
Protesto ediyoruz.
Hileci.
niye ölüyorum? Arkadaşlar ben oyunun arkadaşlar nasıl yaptığımı söylemiyorum.
Hileci. Ece.
Ben yaptım, o yüzden şey yapıyorum. Ece'yi dava edin. Az arkadaşlar bir şey yapmayın sakın ha.
<laughs>
Şimdi bir sonraki tura geçiyoruz. Çok hain planlarım var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi şerif oldum.
Arkadaşlar birlik olalım.
Ama gidip böyle insanların illa birisini öldürmesini beklemeyeceğim. Kimin katil olduğunu şu anda öğrenebildim arkadaşlar. Gidip herkese teker teker sanki böyle katil değilmişim gibi konuşacağım. Şerif olmam çok daha iyi oldu. Çünkü artık herkes benim katil olduğumu düşünüyor. Hemen mikrofonumu açıyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ay.
Ece sen neredeysen benden uzak dur.
<laughs>
3 kilometre 5 kilometre yanıma yaklaşma.
Evet.
Tamam mı?
Merhabalar.
Aynen öyle. Al bu sana.
Allah'ım yarabbim. Kaçın.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyle.
He, Efe kaç. Efe kaç oradan gel.
Şurada süt varmış ya.
Gitmeyin sakın Ece'nin yanına, sakın gitmeyin.
Baksanıza.
Ece'nin yanına gitmeyin. Efe buraya gel, benim yanıma gel Efe.
Bilge çık dışarı.
Sakın gitme.
Çık.
Sakın gitme, sakın gitme.
Bak Rüya, senin katil olduğunu biliyorum. Ben de şerifim. Birlikte işbirliği yapıp herkesi teker teker kandırıp öldürebiliriz, tamam mı? Hadi devam.
Hayır, bir şey diyeceğim. Yine Ece %100 katil. O yüzden onun olduğuna
Bunu. İlk önce bunu.
Sesini gizli gizli kapatıyor.
eminiz.
Sesini gizli gizli kapatıyor bence de.
Evet.
Bence de öyle.
Ya babam giriyor odaya. Allah Allah.
Gel Efe şuraya saklanalım gel.
Evet ya, bu nedir ya? Yine kesin zaten katil yani.
Ha, kapat kapat.
Alıştık.
Tırın arkasını kapat. Tırın arkasını kapat, bizi burada bulamasın.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Şöyle.
Ay Rüya çık çık çık.
Tırın kapağını kilitleyebiliyor muyuz Efe?
Buradalar. Buradalar.
Bunun kapağını maalesef
Ya bir şey söyleyeceğim.
Efe
Nasıl
kilitleyemiyoruz.
arkada saklanacağım.
çıkıyorduk? Ben şu bug'ı yapacağım da kapıyı açar mısınız bir? Gir içeri, gir içeri, gir.
Hayatta açmam.
Aha, açarız.
Kim açtı bu kapıyı ya?
Aha. What?
Efe beni arkada sakla. Efe beni arkada sakla. Arkada sakla beni. Efe! Arkada saklanacağım, çekil.
Çabuk çabuk. Aha, hala turda Nur var. Çabuk oraya git.
Açalım açalım açalım.
Dur dur dur. Allah'ım.
Haşırtla. Gel.
Efe neredesin? Beni yalnız bırakma.
Haşırtla!
Efe gel.
Haşırtla!
Allah. Hayır. Hayır. Aa, ya Rüya.
Koş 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 koş.
Merhaba.
Rüya. Allah'ım Efe.
Orçun!
Rüya beni öldürdü.
Orçun! Ölüyorum, yardım et! Rüya kovalıyor beni.
Aha, aha, aha.
Ya gerçekten ben katil değilim, yardım et!
Ece bir tane atasözü var biliyorsun değil mi?
Ya of ya, yine ben öldür. Hadi ben öldür yine ya.
Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Yalancı çobanın sözüne kimse güvenmez. Öyle bir şeydi.
Heh, evet.
Ya öldüm ya.
Sakla samanı seninki Bayraktar'a.
Evet. Şimdi Rüya gel yanıma, neredesin? Sadece Rüya ile ben kaldık. Bay bay. <laughs> Ay.
Ya Ece! Yine mi katil?
Kusura bakma kedicik. Yok ben şereftim. Rüya katildi.
<gasps>
Biz de işbirliği yaptık. Kediyle birlikte herkesi öldürdük. Sonra ben de BAM!
Bu nasıl işbirliği arkadaş? Sonunda yine sen kazandın. Tam bir hain koston kızı, hain kostoksun.
<laughs> Kedicik.
Bak ağlattın kediyi.
Kedicik merak etme bebiş.
Ana.
Sonra sen de kazanırsın. Küstüm oynamıyorum.
Küstüm oynamıyorum da ben de. Küstüm oynamam. Gelin küstüm oynamayanlar buraya gelsinler.
Ben de küstüm ya. Ben nereden küstüm ya.
Küstüm oynamıyorum ya.
<laughs> Ece hadi videomuzun sonuna gelelim.
Katil olamıyorum ya. Neyse arkadaşlar. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bay bay.
Hoşçakalın.
Videoda kaç defa katil olduğumu yorumlara yazın.